Yatırman gerekiyor. Çok kolay diyor.
His bottle's in the fridge.
Biberonu buzdolabında.
The address is apartment 10, Euclidean
Öklid Kuleleri daire 10, anahtar saksının altında.
Take care.
Tamam, asansör açıldı, saksı. Saksıyı bulmam lazım. Görevler için sol üst kısma bak. Daire 10'u bul. 9, 11, 10. Saksı. Aha burada. Tam attık saksıyı. Anahtarı aldık. Açalım kapımızı. Gördüğünüz üzere şeytan orada. Ve oyun başlıyor. Yükleniyor. Birinci gece bakıcı yatma zamanı çocuk öyle mi düşünüyorsun diyor. Başlayalım. Bebeği besle.
Tabii efendim.
Buzdolabından biberonu al. Tamam. Tipe bak.
Nasıl siktimin tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan, yarrağımın kafası sana ne lan?
Sala ağlıyor. Açalım dolabı. Ver biberonu. Al götüne sok bunu.
Çok şükür yarabbim.
Evet. Hayda. Sıçtı.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Bir saniye, aklıma bir fikir geldi. Tamam, daha bence bana bela olmaz. Kesin olmaz kanka var ya. Bayağı olmadı şu an. Burada açılmıyor. Biberon yok. Ne yazıyor bunda? İçimdeki şeytanları ye. Allah Allah. Neyse. Kurcalayalım buraları. Ha, burada bak uçan biberon. Kutsanmış. Gel. Hay ananın. Şimdi ben bunu yakalayacağım he. Kapıyı kapat. Buradasın don. Arkadaşlar götünüze dikkat edin. Bu her an birinize girebilir. Buraya gel. Kapat kapıyı. Lan şerefsiz elleri yok ama kapı da açabiliyor ha. Gel. Oy kafası kırıldı. Şimdi ben bu çocuğa bunu mu takacağım? Gözleri var bunun.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Al. Pezevenk. <laughs> Ananı sikeyim. Gel. Uyut. Şimdi öyle bir basket atacağım ki tarihe geçecek. Olmadı.
Yani potanın kenarına çarptı denebilir bence. Üçüncü geceye geldim. Çocuk biraz racona başladı. Sana rüyalarımı göstereceğim falan diyor.
Vay amına koyayım.
Üstüne de bir yumurta kırayım. Çok iyi oldu bence. Kapat. Evet. Bebeğin amına koyayım. Besleyelim orospu çocuğun ananı sikeyim. Dur. Heh bunu. Emzik var amına koyayım. Ben en azından bir tabanca falan beklerdim ama. Al amına siktimin. Orospu çocuğu. Gene o gözler açtı. Gene açtı amına koyayım. Amına siktimin seni. Bunların hepsi niye bir bana bakıyor? Amına koyayım. Çocuk böyle uçarak içeriye girdi amına. Gel. Gir şuraya orospu çocuğu. Prens ve koyun. Bu tavşanı koyduk. Bunu koyduk. Bence bu sefer koyun. Al bakayım. Ay amına koyayım. Al. Bak gördünüz mü? Evet, garip sesler. Göğe Illuminati. Göğe yükseliyorum. Yukarıdan göz bebek ve yedi beni. Orospu çocuğu. İyi geceler. İyi değil yani, iyi.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası büyük geceleri altın standart olan çadır.
You have one new client message.
Daha fazla şimdi başka yazıyor yukarıda.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10.
Cidden müşteri. Merhaba, ben 10 numaralı daireden Justin'da.
Thank you for the last sitter. They went over and checking on my little prince.
Son bak bu akşam bir konsere gidiyorum, biri gelip küçük prensime bakabilirim.
I'm sorry it's so last minute.
Prensiniz anasını sikeyim ben seni.
Take care. Thanks.
Heh. Neyse ya, bölümü burada bitirelim. Devam ederiz. Perde 1 bitti zaten. Perde 2'ye de bir dahaki videoda devam ederiz.